Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ülkemizin şairlerinden biri olan Asaf Halet Çelebi hakkında konuşacağız. Bu şairimiz ilhamını Asya, tasavvuf ve dinlerin tarihin ünlü kişilerinden eski Doğu medeniyet ve masallarını alan, alan egzotik şiirlere tanınmış Cumhuriyet devri şairidir. Türk şairinin modern gelenekçi anlayışının temsilcisi olarak kabul edilir. Yaşamını kısaca anlatmak gerekirse bin dokuz yüz yedide İstanbul'un Cihangir semtinde dünyaya gelmiştir. Nüfustaki adı Mehmet Ali Asaf'tır. Babası Daire-i Nezareti Şifre Kalemi Müdürü Mehmet Said Halit Bey'dir. Mevlana'ya duyduğu sevgi nedeniyle Çelebi soyadını almıştır. Galatasaray Lisesi'nde sekiz yıl eğitim gördü. Dini ve tasavvufi edebiyatıyla yakından ilgilenen babasından Fransızca ve Farsça, Mevlevi Şeyhi Ahmet Remzi Dede ile Rauf Yekta Bey'den musiki ve nota dersleri aldı. Kısa bir süre kaldığı Fransa'dan dönüşünde üç yıl Sanayi-i Nefise Mektebi'nde eğitim gördü. Adliye Meslek Mektebi'nden de mezun olmuştur. Eğitimini tamamladıktan sonra Üsküdar Adliyesi Ceza Mahkemesi Zabıt Katipliği yaptı. Osmanlı Bankası Devlet Deniz Yolları İşletmesi'nde çalıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılında dayısının kızı Nermin Çelebiler ile evlendi. Bu evlilikten Ömer Halet adında bir oğlu oldu. Yaşamını İstanbul'un Beylerbeyi semtindeki köşkünde sürdürdü. bin dokuz yüz kırk altı genel seçimlerinde İstanbul'dan bağımsız milletvekili adayı oldu. Ancak seçimi kazanamadı. Uzun süre İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü kitaplığında kütüphane memurluğu yaptı. on beş Ekim bin dokuz yüz elli sekizde de İstanbul'da yaşamını yitirdi. Edebiyat dünyasında onun diğerlerini ayıran özelliklerinden bahsetmek gerekirse, şiirlerinde ergenlik çağına ait duygular, çocukluk, masallar ve tekerlemenin gerçeküstü dünyası gibi temaları kullandı. Soyut şiirin o dönemdeki tek temsilcisi olmuştur. İlk defa bin dokuz yüz otuz dokuz yılından itibaren yayınladığı ve kapalı garip ifadesiyle devrin şiir okuyucusunu yadırgatan yeni şiirleriyle edebiyat çevrelerinin dikkatini çekmiştir. Şair mensur şiir ya da şiirsel düzyazı olarak adlandırabilecek bir tarzda da kalem deneyimlerine girişmiştir. İlk örneğini bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yayımlanan Kasap ile verdiği bu tarzda sekiz metin yazdı. Edebi kişiliği için dünyada ne kadar şiir varsa o kadar şekil vardır düşüncesini savunan Asaf Halet Çelebi, vezin ve kafiyeye kesin bir şekilde bağlanmamak gerektiğini belirtmiş ve hece sayılarından yararlanarak içi musiki dolu şiirler yazdığını söylemiştir. Diğer maddeler ise zamanı ve mekanı farksız görmesi, şiirlerinde seslerin büyük önem arz etmesi ve açık anlamı gereksiz bulan sanatçı somut malzemeyle yapılmış soyut şiiri gerçek şiir olarak görmesidir. Günümüze bıraktığı şiirler H, Lam Elif, Om Mani Padme Hum, araştırmalar ise Molla Cami, Eşrefoğlu Divanı ve Seçme Rubailerdir. Olarak bu podcast'i Asaf Halet Çelebi'nin son olarak bu podcast'i Asaf Halet Çelebi'nin ünlü sözlerinden biri olan "Ancak bir gün hayalin gibi seni de bu aynanın içine alıp kaybolacağım" ile bitirmek istiyorum.